Hepimizin hayatında onun yolunu aydınlatan bir öğretmen vardır. Kimileri ilk harfleri onunla öğrenmiş, kimileri hayatın zorluklarında onun sözüyle güç bulmuştur. Bugün bizlere sadece bilgi değil, umut ve değer katan tüm öğretmenlerimizin günü. Biz de bu anlamlı günde Cide halkına mikrofon uzattık ve sorduk. Öğretmen denince aklımıza ne geliyor? Gelin yürekten gelen bu güzel cevapları birlikte dinleyelim. yirmi dört Kasım tarihi size neyi hatırlatıyor?
Ülkelerin aydınlık geleceğini yetiştiren Öğretmenler Günü'nü hatırlatıyor.
Annemi, babamı.
Tabii ki de bize geleceğimizde çok büyük katkılar sağlayan öğretmenlerimizi hatırlatıyor.
Öğretmenler Günü'nü.
Öğretmenler Günü'nü.
Hepimizin hayatında önemli bir yeri olan, belki bugünlere gelmemizde çok emekleri olan öğretmenlerimizi çağrıştırıyor.
Hocam tabii ki Öğretmenler Günü'nüzü.
Öğretmenler Günü'nü hatırlatıyor.
Bizi hayata hazırlayan, her anımızda yanımızda olan, geleceğimize yön veren, bize doğru yolu gösteren öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü.
Öğretmenler Günü'nü çağrıştırıyor.
Ee, Öğretmenler Günü'nü çağrıştırıyor hocam.
Çok güzel bir gün, öğretmenlerimizin günü.
Öğretmenler Günü, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü hatırlatıyor.
Öğretmenler Günü.
Gelecek yeni nesil oluşturan öğretmenlerimizin özel günü.
Benim için de aynı şekilde Öğretmenler Günü.
Peki tek bir kelime ile öğretmenliği tarif etseniz o kelime ne olurdu?
Hocalarımız ne kadar gülümserse çocuklar o kadar neşeli olur yani.
Çok sıfat var da yani mücadele, azim olabilir.
Fedakarlık, sabır.
İlham kaynağı.
Işık.
Öğretmenimiz bizim hayatımız yani.
İlk adım eğitimci.
Atatürk baş öğretmenimiz.
Yıldız. Benim için yıldız.
Sihirli dokunuş olabilir.
Disiplin olurdu hocam.
Emek derim. Sabır da diyebilirim.
Mükemmel.
Hiç unutmuyorum. Rahmetle yad ediyorum.
Valla eğitimci olarak olurdu hocam. Yani biz e, öğretmenlerimizden hayatı öğrendik bir kere her şeyden önce.
Bana göre medeniyetin mimarı demek.
İlk öğretmeninizi hatırlıyor musunuz? E, unutamadığınız bir anınız var mı?
İlk öğretmenim, yani her an hatırlıyorum ve her daim yad ediyorum. Benim unutamadığım şey şuydu. O dönemler her istediğiniz öğretmene gidemiyordunuz. Bir öğretmene gitmemi çok istemiştim. Annemin sayesinde o öğretmene gitmeyi başardım. İyi ki de gitmişim. Çok benim hayatımda önemli bir yeri var. Günlere gelmemde önemli bir yeri var. Bize doğruyu, saygıyı, sevgiyi hep ondan aldığımı hatırlıyorum. Keşke şu an görsem de ellerinden öpsem yani. O derece seviyorum ilk öğretmenimi.
Yani unutmam mümkün değil. Tayfur Acar rahmetli oldu. Yani ona karşı saygım, sevgim ve bana kattıkları asla unutabileceğim bir şey değil. Bize kattığı şeyler olarak mesela kompozisyon yazdırırdı. Onu hayatımıza çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Şey demişti bir gün arkadaşları, bakın Esra benim dersi benim gözlerimin içine baka baka dinliyor demişti. Bunu da hiç unutmam.
Evet, hatırlıyorum. Danyal Sarı.
Hatırlıyorum. Tabii ki. İp atlamak.
İlk öğretmenimiz Ümmü Kılınç'tı. Okulda üç sınıfı okutuyordu. bir, iki, üçüncü sınıfları bir öğretmen okutuyordu. dördüncü ve beşinci sınıfları da bir öğretmen okutuyordu. Okulda bir kere oynarken düşmüştüm. Burnum yüzüldü. <laughs> Dersi bırakıp beni tedavi etmek zorunda kaldı. Tedavi de etti. Allah razı olsun. Yani hiç unutamam o anımı. <laughs>
Yani ben ilk öğretmenimi hatırlıyorum. Hala gittiğimde de görüşürüz. Unutamadığımız anım yani ilk hafta sınıftan atılmıştım o. <laughs> Çok konuştum diye o kadar.
Ee, ilk öğretmenim Mustafa Kabuk, Kurucaşile İlkokulu. Unutamadığım anım bir gün e, akşam evde sadece ilk satırını ezberlediğim konunun ertesi gün öğretmen ayağa kaldırdığında sadece o ilk satırı söylemem ve bundan dolayı azar işittim.
Ve ben ilk okulu Mersin'de gittim. Silivri'de Barbaros Okulu'na gittim. Bizi sıraya dizerdi hoca, hizalardı. Çocuktuk o zaman. O yana dön, bu yana dön. Unuttuk ama bazı da bile bir zamanlar hatırlıyoruz.
İlk öğretmenimin en çok sıcak ellerini hatırlıyorum. Her sabah koşar, onun geldiği yerden onu karşılar. O sıcacık ellerine dokunurdum. O üşümüş ellerimi de ellerine alıp ısıtırdı. Hiç her gün yapardı. Ee, Nuran öğretmenim artık gelmedi. Başka okula tayin olmuştu. Haftalarca yollarına baktım. Haftalarca yollarını gözledim. Onu çok seviyorum. Ee, rahmetli olduğunu öğrendim. Mekanı cennet olsun. O sıcacık ellerini asla ve asla unutmuyorum.
Ee, evet, Hakan Korkut'tu. Bizi sürekli bahçeye çıkardı normal derslerimizde. Yani biraz daha eğlenceye düşürdü bizi. Ya bu da benim için başka bir tecrübeydi yani güzeldi.
Var. üç metre kar yağmıştı. Ona yaklaşık beş saatte ulaştık. Ona ekmek getirdik. Yani o anlatılamaz.
Tabii ki ilk öğretmenimin e, Selami Hoca, ellerinden öperim. Çok iyi bir öğretmendi. Özellikle buradan bütün köy öğretmenlerine ilk e, birleştirilmiş sınıfta okudum ben. Köy öğretmenlerimize hepsini ellerinden öpüyorum. E, en büyük baş öğretmenimiz Atatürk'e de buradan e, saygıyla anıyorum.
İlk öğretmenimizi hatırlıyoruz hocam. Gördüğümüz zaman hazır ola geçerdik. Bir korku vardı.
Turan Kalyoncu'ydu. Kulakları çınlasın. Daha hala sağdır öğretmenimiz. Şu anda doksan yaşının üzerindedir. Çocukluk arkadaşlarımızı, öğretmenlerimizi unutmuyoruz yani.
Siz de iz bırakan bir öğretmeninizle şu an karşılaşsanız ona neler söylemek isterdiniz?
O hocanın sayesinde hep bir üstü kazandık. E, ve ben bir öğretmenler gününde Karaman Bey'di, Karaman Turan, şimdi Ankara'da, e, hayatımıza kattıkları için çok teşekkür e, ettiğimi belirten e, bir yazı yazdım, gönderdim. Ve kızım da üniversite sınavına girerken yani on gün on beş günde olsa ona e, götürüp e, ders aldırmayı istiyorum ve bunu yapacağım.
Tüm öğretmenlerimize yapmış olduğu mesleklerden dolayı kutluyorum. Bizim de çocuklarımız okula gidiyor şu anda. Onların eğitimini sağlıyorlar. Hepsinden Allah razı olsun diyorum.
İyi bir şeyler öğretmelerini buradan da onlara bu haberi göndermek istiyorum yani.
İyi ki varlar, iyi ki öğretmenler. Onlar olmasa ilk adımı atamazdık herhalde.
Mesleğinizin kutsallığını biz söylemeyle anlatamayız. Çocukların kalbine, ruhuna, yüreğine, geleceğine nasıl dokunduğunuzu biz söyleyemeyiz. Yani iyi ki varlar. Emekleri için teşekkür ederim. Bir hayat, bir gelecek, bir insan, bir nesil ellerinizden geçiyor. Çok teşekkür ederiz.
İyi yaşamalarını, mutlu olmalarını dilerdik. Yani anlatılamaz, yaşanır bir şey.
Büyük Türkiye'nin Atatürk'ün belirlediği hedeflerde, belirlediği ölçülerde muasır medeniyet seviyesine çıkmamızın en büyük mimarı öğretmenlerimiz. Lütfen rica ediyorum, öğretmenlerimizden ilk onlara destek verelim. Hem veliler olarak hem millet olarak destek, onlar da çok iyi çalışsınlar, özgüvenli çalışsınlar, idealist olsunlar. Büyük Türkiye'yi beraber kuralım öğretmenlerimizle.
İlkokul öğretmenimi görsem ellerini öperim. Tüm öğretmenlerimi seviyorum. Onlara saygılarımı sunuyorum.
Vallahi öğretmenler eli öpülesi insanlardır. Öğretmenin kötüsü olmaz. Öğretmen hayattır, yaşantıdır. Öğretmen bilgidir. Öğretmen bilgedir. Anne babadır. Öğretmen sevgidir. Öğretmen saygıdır.